Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle şeker tadında bir tığ oyası ile geldim. Tunus işiyle ilerliyor modelimiz. Çıtı pıtı sevenlerin tercih ettiği bir model hanımlar. Sizler için modelini kurdum. Bu benim e, örnek kurduğum yazmam. Onun için biraz yıpranmış olabilir. Onu da söylemek istiyorum. Bunun üzerine yapmayacağım. Sizler için çıkardım modeli. Tüm ayrıntılarını sizlere anlatacağım Allah'ın izniyle. Sizler de kolaylıkla yapmanız için bu şekilde hanımlar. Tığ batılarım da benim ikişer zincir hanımlar. Şöyle göstereyim. Ee, yeni başlayacak arkadaşlar için daha önce e, kanalımda anlatmıştım tüm ayrıntılarıyla birlikte. Ee, oradan detaylı bakabilirsiniz eski videolarıma. İhtiyacımız olan hanımlar şu e, ilmeklerimiz için dondurma çubuğu, yoksa da kalemle de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi sizler için modeli çıkardım. Buna devam etmeyeceğim. Ee, herhangi bir tığ batısına batın hanımlar. Şöyle in, e, milinizi, ipinizi sabitledikten sonra bir, iki, üç, üç tane zincir çektikten sonra sıradaki tığ batısına sabitliyorum. bir, iki, üç sabitliyorum sıradaki tığ batısına. üç tane bu şekilde tığ batısı yapıyorum. Ardından bir tane zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki tığ batısına sabitledim. Bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. Hemen kalem veya dondurma çubuğumu aldım. Ardından tekrar aynı yere giriyoruz. Bir sık iğne, bir zincir alıyorum. Tekrar aynı tığ batısına bu şekilde bir sık iğne, bir zincir, hemen sıradaki tığ batısına kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ batısı. Burada da aynı şekilde üç tane tığ batısı yapıyorum üç zincirle. Sıradaki tığ batısına kapatıyorum. iki, bir, iki, üç, sıradaki tığ batısına kapattım. üç tane bu şekilde yapmış oldum.
Ardından bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradakini göstereceğim. beş tane zincir çekiyorum. üç tane tığ batısı yaptıktan sonra şunu şöyle çekeyim, engel olmasın. beş tane zincir çekiyorum. Hemen dipteki sık iğnesi yaptığım yere, yani sabitlediğim yere, başlangıç noktasına kapattım. Şöyle bir yuva yaptım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıyorum. iki, iki çıkıyorum. Yuva yaptım yani. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım yuvanın içine. Şöyle kapatıyorum beş zincirimi. Tekrar şöyle bir zincir, bir doluyorum. Aynı yere girdim. iki, iki çıkıyorum. Tekrar yuvamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvamın içine yaptım, yuvanın içine kapatıyorum. Yani bir tane trabzan yapıyorum çok küçük. Sonra beş zinciri o trabzanımın yuvamın içine kapatıyorum. Hep bu şekilde ilerliyor. Bakın tekrar bir zincir yapıyorum. Bir doluyorum. Aynı yere girdim. iki, iki çıktım, yuvamı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir yapıyorum. Yaptığım yuvanın içine kapatıyorum. Şöyle bu şekilde. Tekrar bir zincir, bir doluyorum. Aynı yere girdim. En son girdiğim yere giriyorum sürekli. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve yaptığım yuvanın içine beş zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde dokuz tane yapacağız. iki, dört, beş tane oldu benimki. Bu şekilde yapıyorum ben. Tekrar bir zincir doluyorum. En son girdiğim yere giriyorum. iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Yuvanın içine beş zincirimi kapattım. Bir zincir, bir doluyorum. En son girdiğim yere girdim tekrar. Şöyle sıkıcana yapıyoruz. iki, iki çıkıyoruz. Gevşek yapmıyoruz yani. Daha güzel dursun diye. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvamın içine girip kapatıyorum.
Bir zincir, bir doluyorum. En son girdiğim yere tekrar iki iki çıkıyorum. bir iki üç dört beş zincir ve kapatıyorum. Bir zincir, bir doluyorum. En son girdiğim yuvanın içine giriyorum. iki, bir daha yapayım. Şöyle bir zincir çektim. Bir doladım. En son girdiğim yere girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir, yuvamın içine kapatıyorum. Sayalım: iki dört altı sekiz dokuz tane oldu. dokuz tane olduktan sonra hanımlar bir iki üç dördüncüye giriyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde oluyor. Ardından hanımlar tekrar üç tane zincir çekiyorum. Kapatıyorum. bir iki üç zincir kapatıyorum. bir iki üç zincir kapatıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. üç taneden sonra sıradaki yuvaya giriyorum. Bir zincir ilmeğimi uzatıyorum ve dondurma çubuğumu takıp buradaki işlemimin aynısını iki tane şöyle ilmek yapıyorum. Bu şekilde dört kenar boyunca modelimiz ilerliyor. Hemen şimdi renkli kısmını göstereceğim. Evet hanımlar, ipimizi aldık. Sabitledikten sonra şöyle ilk ilmeğimi aldım ve bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrar hanımlar yuvamın içine giriyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum, uzatıyorum. Tunus tekniğiyle dediğim gibi yapacağız. İlmek toplayacağız. Şöyle alttan giriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. üç oldu. Alttan girdim. İlmeğimi dört oldu. Tekrar yuvama giriyorum ve beş oldu. Şöyle hanımlar beş tane ilmeğimi topladım. Şimdi iki iki işleyeceğiz tekrar geriye doğru. Şöyle iki iki, iki, iki işlemiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. İlk yuvama kapatıyorum. Tekrar her yuvaya birer tane yapıyoruz hanımlar. İlk yuvama girdim. Zaten yuvaları yapınca yakından görürsünüz. Çok belirgin zaten. üç. Şimdi gitgide hanımlar azalacak. Şimdi önce beşti. Şimdi dört tane ilmeğim oldu. iki iki işliyoruz. iki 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 bir iki üç dört beş zincir. Yuvama girdim, kapattım. Tekrar ilk yuvama girdim. Az bir şey uzatıyorum. Şimdi üç tane kaldı. Bu şekilde hanımlar. Fazla da uzatmıyoruz. iki iki işliyoruz. bir iki üç dört beş zincir ve kapatıyoruz. Sıradaki ilmeğime işliyorum. Bu şekilde hanımlar. Şimdi iki tane kaldı. Hep ikisini bir kereden alıyorum. bir iki üç dört beş. Burası tepe kısmı olduğu için tepeye iki tane pimpirik yapıyoruz. bir iki üç dört beş. Bu da ikincisi. Bu şekilde. Ardından yan tarafa dönüyoruz bir ilmekle. Şöyle bir sık iğnesiyle pardon. Sıradakiyle indik. bir iki üç dört beş. Aynı yere kapatıyoruz. Tekrar aşağısına iniyoruz bir sık iğnesiyle. bir iki üç dört beş tane zincir aynı yere kapatıyoruz. Ve son yuvama iniyorum bir sık iğnesiyle. bir iki üç dört beş zincir aynı yere kapatıyorum. Bu şekilde sonra yeşil yapraklı ilmeğime giriyorum. Bir zincir ve kesip yakıyorum hanımlar. Birincisi bitti. Şurayı da keseyim. Birinci yaprağım bitti hanımlar bu şekilde. Şimdi ikinciyi göstereceğim. Mavi ipimi aldım.
Sabitledim ve ikinci ilmeğimin içine giriyorum. Burada bir tane püf noktayı göstereceğim hanımlar, ütülemesi daha kolay olsun diye ve daha düzgün durması için. Şurayı keseyim, görselliğe engel olmasın. Şöyle hanımlar, sabitledikten sonra tekrar yuvama giriyorum. beş tane aynı şekilde ilmek topluyorum önce. iki oldu. üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi topladım. Geriye doğru iki iki işliyorum şimdi. iki, iki, iki ve iki. Burada hanımlar iki zincir çekiyorum ve şuradaki hemen ilk baştaki yuvama girdim, zincirli yuvama ve ilmeğimi buradan çıkarıyorum. Böyle ütülemesi daha kolay olacak, birleşik duracak. İki tane daha zincir çekiyorum ve yuvama öyle kapatıyorum. Böyle yaparsanız çiçekleriniz daha düzgün duracak. Bakın hem ütülemesi açısından hem de görsellik açısından daha düzgün duracak. Ayrı durmayacak. Şöyle bu işlemimiz bu şekilde. İki zincir çektikten sonra yuvamıza giriyoruz. İki zincir daha çekip kapatıyoruz ve sonra tekrar aynı işlemler ile devam ediyoruz. Sıradaki ilmeğimiz, yuvamıza girdik, ilmeğimizi uzattık. Sıradaki ilmeğimize girdik. Şöyle yuvamıza girdik, ilmeğimizi uzattık. Dediğim gibi her sırada bir tane eksilme olduğu için azalacak. dört tane kaldı, beş tane yuvamızdı. Şimdi dörde düştü. iki, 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 geriye geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve ilk yuvama kapattım tekrar. Bu şekilde. Tekrar hanımlar sıradaki yuvaya gireyim, ilmeğimi uzattım. Sıradaki yuvaya girdim. İlmeğimi uzattım. üç tane kaldı. Geriye doğru gene işliyorum. iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. İlk yuvama kapattım. Ve tekrar yuvama girdim. İlmeğimi uzattım. iki tane kaldı. İkisini bir alıyorum. bir, iki, pardon. İpim çekildi. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane yuvam kaldı. Onun içine girdim. Son yuvam olduğu için üç, dört, beş, iki sefer yapıyorum. Tepeye daha düzgün dursun diye. Bu şekilde hanımlar. Ardından bir aşağısına sık iğnesiyle iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvamın içine kapatıyorum aynı yere. Tekrar bir aşağısına sık iğnesiyle iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere kapatıyorum. Bir aşağısına sık iğnesiyle iniyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar aynı yuvama kapatıyorum. Ardından tekrar yuvamın içine giriyorum bir sık iğnesiyle hanımlar. Bir zincir kesip yakıyoruz. Bu şekilde motif kısmımız da bu şekilde hanımlar ilerliyor. Oldukça gerçekten kolay yapımı alıştıktan sonra. Video çekerken aksilikler oluyor sürekli. Yoksa bir zorluğu yok hanımlar alıştıktan sonra. İnşallah sizler de kolaylıkla yaparsınız. Tüm ince ayrıntılarını anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi birleştirme kısmında öyle yaparsanız daha düzgün duracaktır. Modelimiz dört kenar boyunca aynı şekilde ilerliyor. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hanımlar.